Sen buradan, sen buradan, sen buradan ye, sen buradan ye. Tamam, sen de buradan ye. Senin gözünü temizlemiştik biz geçen gün. Sen de buradan ye. Gel bakayım, gel. Gel, yukarıda gel, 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 yukarıda gel, yukarıda çık gel. Gel, gel. Gel yukarıda, yukarıda gel. Burada, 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 burada bak, bak, bak. Dövme beni, dövme beni, gel. Gel hadi, hadi gel. Gel, al bakayım. Bismillah, senden başlayalım. Tamam, tamam, gel, gel, burada, burada, burada gel. Gel burada gel, gel burada, burada gel, burada gel, burada, burada gel. Heh. Hı, hı. Gel bakayım, gelin. Yukarı, yukarı, yukarı. Sen şuradan ye, gel. Gel sen şuradan ye, gel. Sen buradan ye, gel. Gel bakayım, gel. <laughs> Gel, hepinize var, hepinize var. Kuzum. <laughs> Manzaraya bakar mısınız? Heh. Aferin bebeklerime. Aferin bebeklerime. <laughs> Gel sen buradan ye. Gel, gel sen buradan ye. Burada çok bak. Burada çok bak. Gel. Heh. Hadi, hadi. Hadi afiyet olsun. <laughs>